Sanmıyorum.
Teşekkür ediyorum size de. Evet sevgili izleyenler, Zonguldak'ta neler oluyor programının bu haftada sonuna geldik. Adayları konuştuk, siyaseti konuştuk, Kızılay'ı konuştuk. Haftaya yine bu saatlerde, aynı saatlerde pardon, aynı saatlerde yine bu ekranlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyi geceler efendim.
Afetzedeler için nakdi yardım yapılacak mı? Konutları yıkık, acil yıkılacak, ağır, orta veya az hasarlı olarak tespit edilen afetzedelere acil ihtiyaçlarını karşılamaları için hane başına on bin Türk Lirası nakdi destek ödemesi yapılmaktadır. Herhangi bir başvuru gerektirmeyen ödemeler Ziraat Bankası şubelerinden gerçekleşmektedir. Ödemesi bankaya yatırılan vatandaşlarımıza S M S gönderilmekte, ayrıca ödeme durumu E-Devlet Hane Başı Destek Ödeme Sonucu Sorgulama sayfasından öğrenilebilmektedir.
Depremzedelerin şu anda en büyük ihtiyacı barınma. Boş daireni, yazlığını, bağ evini bir süreliğine de olsa onlara açmak, düşük bir bedelle kiralamak ya da kira desteğinde bulunmak istiyorsan, evim yuvan olsun nokta org web sayfası üzerinden hemen başvurunu yapabilirsin. Evim Yuvan Olsun kampanyasında herkesin hakkı güvence altında. Faturalar devlet tarafından ödenmekte, konutlar ve ev eşyaları sigortalanmakta. Unutma, ihtiyacı olan onlarca kişi çok uzağında değil, sadece bir tık ötende.
Vursun davullar sevdamızı deli deli. Derdimin dermanı çaresi çok belli. Türkiye yüzyılı insanlığın müjdesi. Yarın değil hemen şimdi. Yarın değil hemen şimdi.
Edinilen bilgiye göre iki bin on altı yılında Alaplı Akçakoca Karayolu mevkisinde Yunus Artar idaresindeki motosikletiyle kaza yaptı. Kontrolden çıkarak devrilen motosikletten fırlayan Artar ağır yaralandı. Bu sırada denetim yapan trafik ekiplerinin fark etmesiyle olay yerine çağrılan yüz on iki acil sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptıkları genci hastaneye kaldırdı.
Alacak verecek komşuluk, dostluk, evlatlık bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Ağır yaralanan gencin ilçedeki bir fabrikada çalıştığı öğrenildi.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Yunus Artar kaza sebebiyle felç geçirdi.
Allahu Teala helallerimizi, hüsnü şehadetlerimizi kabul eylesin.
Genç yedi yıl süren tedavi sürecinde yaşam mücadelesini kaybetti.
Allah için namaza, Resulullah için salata,
Cenazesi hastane morgundan alınan Yunus Artar için Kestaneci Camii'nde cenaze namazı kılındı.
meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Ailesi ve sevenlerinin katıldığı cenaze töreninin ardından Yunus Artar'ın cenazesi Kestaneci Mahallesi mezarlığında toprağa verildi.
Buyurun hazırda olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ya ehli iman ve ehli İslam'ın ruhu için, Peygamber Efendimizin ruhu saadetleri için, merhum Yunus Artar kardeşimizin ruhu saadetleri için, Allah rızası için El Fatiha.
Alaplı ilçesindeki organize sanayi bölgesinde ahşap ürünlerin imalatını yapan Halil İbrahim Yılmaz ve ekibi, Zonguldak Sanayici ve İş Adamları Derneği tarafından düzenlenen Genel Ticaret Günlerinde yer aldı. Açılan standın yanına kurulan oyun evi ise özellikle miniklerin ilgisini çekti. Çocuklara yönelik kamelya ve banklarda ürettiklerini anlatan Yılmaz, teknoloji bağımlılığını oyun eviyle yenmeyi amaçladıklarını anlattı. Türkiye'nin her yerine kurulumunu yaptıkları oyun evinin maliyetinin elli bin lira olduğunu söyleyen Halil İbrahim Yılmaz, ürüne yoğun talep olduğunu belirtti.
bin dokuz yüz seksen iki Karadeniz Ereğli doğumluyum. Üretim yerimiz e, Alaplı'da. Şimdi organize sanayiden bir yer aldık. Fabrikamızı büyütüyoruz. Fabrikamızın ismi Karadeniz Park Çocuk Oyun Parkları ve Kent Mobilyatı imalatı yapıyoruz. E, yirmi beş kişi bir personelimiz var. Türkiye'nin her yerine internetten satış yapıyoruz. Pandemi sürecinde e-ticarette, e-ticarete başladık. Tabii pandeminin bize kattığı şeyler de oldu. Pandeminin bizden götürdüğü şeyler de oldu. Ticaret e, pandemide e-ticarete döndü.
Ondan sonra biz Zonguldak'ın dışındaki Zonguldak'ın dışındaki müşterilerimizin isteklerine talep e, cevap vermeye başladık. Şöyle farklı bir oyun evi modeli yaptık. Müşterimiz beğendi. Daha daha geliştirmeyi düşünüyoruz. Normalde belediyelerle, kaymakamlıklarla, milli parklarla ve ahşap olan her yerde çalışıyoruz. E, fuarımız gerçekten güzel geçiyor. Bayağı bir ilgi, yoğun bir talep var. İnşallah bu fuarların devamını bekliyoruz. Bizim zamanımızda biz mahallelerde büyürdük, parklarda büyüdük, şey yapardık ama şu, bu, bu zamanda çocuklar eline tablet ve telefonla büyüyor. Hatta Zonguldak Belediyesi'nde çok güzel bir yazı yazmışlar. Ee, ekranla değil, akranla büyüyün diye. Biz de o yüzden böyle bir oyun evi tasarladık. Çocuk parklarına yöneldik. Ee, e, şu an elimizde bir aylık işimiz var. Full time çalıştığımızda bir aylık işimiz var. Ama siparişlerimiz devam ediyor.
Peki ortalama bir maliyetinden bahsedecek olursak.
Böyle bir oyun evinin maliyeti elli bin lira. elli bin T L yerine getirip kuruyoruz. Hem teknolojiden uzak tutuyor hem de çocukların sağlığı ve gelişimi açısından güzel bir ürün. Büyüklerimiz var, iki buçuk metre, üç metre. Burada ranzası olan. Ee, tabii bunun fuarı nedeniyle bir şey yapmadık. Bunun normalde bacası ve üst pencereleri falan var. Camlarını takıyoruz. Fakat burada e, fuar alanına şey yapamadık, getiremediğimiz için fazla bir varyasyon yapamadık. Normalde zeminde zemin tahtası var.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkan Yardımcısı kendisi. otuz beş yıldır diyor aynı şeyleri koyuyoruz, yapmıyoruz da ama halk bizi yeniden seçiyor diyor. Çok ilginç bir açıklama gerçekten. Hem Karadeniz Ereğli Belediye Başkanlığı da yerden yere vuran bir açıklama. Yani otuz beş yıldan beri aynı diyor projeleri koyuyorsunuz ama diyor bu halk diyor yine de sizi seçiyor demek istiyor. Kendi partisi de bir eleştiri söylüyor. Tabii daha sonra açıklamalarda bulundu kendisi. Ben biraz da ironi mironi yaptım dedi ama o işin bence biraz kıvırmasıydı. Ee, bu kadar gündeme geleceğini düşünmüyordu. <laughs> Yani bir anda Türkiye'nin gündemine oturunca e tabii ki ben partim içinde böyle dedim diyecek hali yok. O şimdi diyor ki ben diyor ironi yaptım. Vallahi biz izliyoruz görüntüleri, işte ironi yapmışa benzemiyor kendisi. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi burada e, kesinlikle belediye başkanının başarısızlığını, yani vatandaşın da bunu nasıl yediğinin itirafını yapıyor beyefendi.
Hı.
Ve bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkan yardımcılığı sıfatıyla beraber yapıyor. Fakat bunun içinden cımbızla anlıyor.
Hı.
Çünkü burada Ereğli'de Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlar da şikayetçi. Posbıyık'ın yönetiminden, Posbıyık'ın tarzından, Posbıyık'ın işte yalanlarından. Ya siyasetçi bu kadar yalan söyler mi? Bize bile ya bize bile resmen yalan söyledi.
İnsan tamam vatandaşı kandırıyorsun da medya kuruluşunu niye kandırıyorsun? Geldi bize dedi ya ki on sekiz uygulamasında AK Partiler imza vermiyor kardeşim. Ben bu yarın bir gün mahkemeye gidecek şeyi ben niye meclise getireyim? Ya adam senin bütçene zaten e, evet demiş de getireceğin on sekiz uygulamasına kimsenin hayır diyecek. Bir kere meclise getirmiyorsun, komisyona gitmiyor, raporu şey yapıyor, firma yapıyor ama Posbıyık'ın elinin altında bekliyor. Bir iki tane sansar var yanında. O sansarlar ona akıl veriyor, bekletiyor. Niye? Ya şimdi biz bunu geçirirsek e, müteahhitler falan uçar gider. Bir dahaki seçim biz bu müteahhitleri elimizin altında tutamayız. Bakın burada AK Partilisi, C H P'lisi, M H P'lisi, İYİ Partilisi burada insanların ekmeğiyle oynanıyor. Ve bunu siyasi malzeme yaptığı için Posbıyık bu on sekiz B uygulamasını iki bin yirmi dörde bıraktığını söyledi. Ama bize ne dedi? Meclise dedi, meclis üyeleri dedi şey yapmıyor dedi. Bana dedi karşı çıkıyor dedi. Nasıl dedim karşı çıkıyor? Benimle birebir konuştu bunu. Biz de bunu haber yaptık, konuştuk. Belediye meclis üyelerine bir dünya serzenişte bulunduk. Siz burada vatandaşın önünü mü tıkıyorsunuz? Ereğli halkını niye cezalandırıyorsunuz? İnsanların ekmeğiyle niye oynuyorsunuz dedik. E tuttu ilçe başkanı, ne diyorsun kardeşim sen dedi ya. Meclise gelmeyen, komisyona gidilip görüşülmeyen, hangi mahallede ne uygulaması yapmış, kimsenin hiçbir şey sır gibi saklanan bir şeyi biz nereden dedi çıkartıp da dedi evet diyeceğiz dedi. Geldi mi meclise dedi evet diyeceğiz. E sen Posbıyık bizi kandırıyorsun ya. Bizi niye kandırıyorsun? E şimdi böyle bir siyasetçi var karşımızda. E ne, ne yapacağız? E iki bin on sekiz seçimlerinde çıktı bu stüdyoda telefon bağlantısı yapıyor. Benim için dedi, benim dedi belediye başkanı adayı olmamam için dedi bir yerde söylüyor ve kameraya alıyorlar kendisini. beş milyon diyor verdiler diyor. Kendi partilim diyor verdi diyor. Biz de telefon bağlantısı sabah günü manşetlerinde bağlantı yapıyoruz. Dedik ki ya sen Atilla vardı o zaman. Dedi böyle böyle. Hayır dedi ben de söylemedim bunu. Nereden, nereden de uyduruyorsunuz dedi. Yalancı dedi. Medya, gazetecilik dedi yapmayın dedi. Televizyonculuk dedi. Bu sefer biz bunu yayına vermek zorunda kaldık. Yayına verdik. Sırıtarak ya burada biz e, dedik ama bunu bunu gerçek anlamda söylemedik. Ya senin ağzından çıkan laf senin bağlar benim bağlar. Bunun gerçeği şakası olur mu? Ama sen bizi yalancılıkla beraber suçlayabiliyorsun. O video elimizde bizim olmasa ne yapacaktık? Biz olacaktık yalancı. E şimdi Posbıyık'ın kişiliğini, karakterini herkes biliyor burada. Ama bu vatandaş daha yemez. Kent meydanı Erdemir'e yaptırmaya çalışıyor. Nelerin döndüğünü, nasıl bir pazarlığın döndüğünü orada artık insanlar sokakta konuşuyor.
Çünkü çapsız insanlarla yol yürüyor. Çap yok. Bunu yanlış mı yönlendiriyorlar? Yoksa akıl sağlığı gerçekten bunun gidip gidip geliyor mu? Yani bir Ereğli halkına bu kadar zulüm etmek nedir ya? Sen zulüm ediyorsun ya. Bir sanatçı getirip de yani iki festival yaptın diye bir hamsi yedirdin diye insanları orada mutlu edemezsin ki. İnsanların yaşam kalitesini yıktığın yerde ağaçlar bitti. Eski belediyenin binasının orayı yarın rica ediyorum senden. Oradaki arkadaşa söyle, muhabire, Saadettin'e söyle, çeksin orayı. Ağaçlar bitmiş. Yazık günah ya. Belediyenin bu bütçesi var. Senin milli gelirden kişi başına üç yüz elli T L para geliyor. Senin nüfusun Zonguldak nüfusundan daha fazla. Senin belediyenin bir lira borcu yoksa senin belediyenin, belediyenin gelirlerinin ciddi anlamda fazla olduğundan. Bugün kırk kırk beş milyon, kırk beş milyon İller Bankası'ndan para geliyor sana. E, Erdemir gibi bir kuruluş var. Erdemir'den dünya su parası, milli emlak parası vesaire alıyorsun. Anavatandan doğru geldi işte. Şimdi sorsan <laughs> ya kendi genel başkanına genel başkanına söz geçiremediği bir belediye başkanı. Ne diyeceksin?
Halit Bey'in de, Halit Bey'in de bayağı bir yaşı var. Siz deminden siyasette siz bence yetmiş yaşın üzerindekileri siyaset yaptırmamak gerek.
yetmiş sekiz yaşında. Ya bak şimdi arkadaş, ben şunu anlamıyorum.
Çünkü niye biliyorsun? Bir ceza alsa gerçekten yani bu
<coughs> ee, ben şimdi Halil Posbıyık'ı bugün gittin savcılığa suç duyurusu yaptın.
Evet.
İlk mahkeme zaten savcılık ifadeni alıyor. Mahkemenin açılması vesaire bir yıl.
Evet.
Bir yıl sonra bir mahkemeye gitme, üç ay atar. İkinci mahkemeye zorla yakalama çıkartırlar. Onda da git doktor raporu al. Bir üç ay dört ay daha oradan kazanırsın. Yani davayı bitirmen için senin en az dört sene kazanırsın. Bu davadan aldım beş yıl ceza. Hemen cezaevine girmiyor ki zaten. Bunu istinaf ediyorsun. İstinaftan geliyor iki yılda. Onun peşine Yargıtay'a gidiyorsun. Yargıtay'dan geliyor Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorsun. Anayasadan geliyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyorsun. Sen zaten ne kadar yaşayacaksın? Onun için bu tür insanlar istediği gibi kanun da benim diyor, nizam da benim diyor. E gitsin yüreği yetiyorsa Posbıyık'ın Erdemir, Erdemir onun eski çalıştığı yer, içini senden benden daha iyi biliyor. Erdemir içinde bir dünya yolsuzluk yapıldığını iddia ettik. Belgeleri koyduk ortaya, görüntüleri koyduk. Girsin o eleme tesisini, şey yapsın, denizi orada resmen denizde katliam var. Her gün binlerce kamyon denize şey döküyor, cüruf döküyor. Niye durdurmuyor onu? Durdurur mu? Görmüyor, duymuyor, bilmiyor. O zaman kulakları işitmiyor. İşine geleni duyuyor, işine gelmediği zaman duymuyor. Efendim diyor, efendim, efendim. Duymuyor ki. İşi delile şeye veriyor.
Kardeşim sen altmış beş yaşı, altmış altı yaşındaysan bugün gidip tarlanı, daireni satarken tapuya gidiyorsun. Diyor ki bana diyor tam teşekküllü hastaneden diyor rapor getir diyor. Akıl sağlığı yerindedir diye diyor. Veya yanına üç tane muhtarı alıyorsun. Şahitle beraber gidip tapuda onlar da onların huzurunda imza atıyorsun. Kendi malını satarken ya. Adam Ereğli'yi satıyor.
Bartın, Ulus ve Abdipaşa Yardımlaşma Derneği tarafından organize edilen spor organizasyonunda Bartın Spor yüz depremzede çocukla gösteri maçı yaptı. Bartın Atatürk Stadyumunda oynanan gösteri maçı öncesinde üstlerinde ay yıldızlı milli takım formasıyla sahaya çıkan depremzede çocuklar oyunlar oynayarak eğlendi. Afet bölgesinde görev yapan arama kurtarma ekiplerinin alkışlarla selamladığı stadyumda gösteri maçını depremzede aileler ve çok sayıda vatandaş takip etti.
İlimizdeki yaşadığımız bizleri çok üzen deprem felaketinden dolayı keşke olmasaydı, hiç yaşam. Milletimiz el ele inşallah sizlere eski günleri varsa tüm kurum kuruluşlarımızla yanınızdayız. Hadi çocuklar dedi. Çok
Futbol oynayacağız Bartın Spor'la. Ama biz yeneceğiz.
Bugün buraya maç yapmaya geldik. Tam yüz çocukla maç yapacağız. Ve e, Çanakkale Zaferi ile beraber. Bugün burada maçımız bence çok iyi geçeceğini düşünüyorum. Biz daha kalabalığız ama hangimizin kazanacağını bir türlü bilmiyorum. Dostluk kazansın. Önemli olan burada bunun eğlencesini atabilmek, mutlu olabilmek. Onun için bugün burada yüz çocuk olarak, depremzede olarak toplandık.
Kahramanmaraş Elbistan'dan geldim. Bugün maçımız var. Ee, evlerimizi kaybetsek de kaybettiklerimizle güçleniyoruz. O yüzden maçı da biz alacağız. Ee, alamasak bile dostluk kazansın. Hepimiz dostuz çünkü burada.
Ya mutluyuz. Ee, biz Adıyaman'dan geldik. Ee, evimiz tamamen yıkıldı zaten orada. İş yerimiz de yıkıldı. Ama burada iyi. Yurtta kalıyoruz. Ee, çocuklar eğleniyor. Sağ olsunlar. Herkes yardımcı oluyor bize.
Bartın halkına çok teşekkür ederiz. Bize çok yardımcı oldular. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Talihsiz bir e, deprem yaşadık. Yüzyılın felaketlerinden birini yaşadık. Tabii yaşamayan bilemez. Gerçekten orada kaybettiklerimiz ve orada e, hayatlarını tekrar göçük altından çıkan, devam eden insanlar adına çok üzücü bir olay. E, Allah inşallah bir daha ülkemize yaşatmaz. Bu konuda herkese büyük işler düşüyor. Ee, özellikle çocuklarımıza, onlara tutunabileceği bir şeyler vermemiz, meşgul olabileceği bir şeyler vermemiz lazım ki o psikolojiden uzaklaştırabilelim. Ee, o kadar güçlü bir ülkeyiz ki çok çabuk üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Çünkü her zaman kenetlenmesini bilen, düştüğü zaman yerden kalkmasını bilen bir ülkeye sahibiz.
E, kenetlenme konusunda her zaman diğer ülkelere rağmen çok daha iyi ve başarılı olan bir ülkeyiz. E, herkesten Allah razı olsun emeği geçen. E, ben de burada olmaktan son derece mutluyum.
Ayağınıza taş değdirmesin. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun sevgili AFAD ekibi. Ve onları dünya konuştu. Girilmez denen yere girdiler. Ben bütün kurtarma ekiplerimizi tribündeki depremzede vatandaşlarımızın yanına davet ediyorum. Bütün kurtarma ekipleri onlarla kaynak. Bir çocuğumda gördüm, öteki bir çocuğumuzda gördüm. Hadi, hadi. Ahmet Bey'e de yirmi yıllık emekleri için bu stada çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili dostlar, çocuklarımızla Bartınspor'umuz maç yapacak. Bartınspor'umuzun kadrosunda
Düzce'de hava sıcaklıklarının ani düşüşüyle birlikte yüksek kesimlerde kar yağışı başladı. Düzce ve Bolu sınırında Sinekli Yaylası'nda lapa lapa kar yağdı. Kar yağışıyla birlikte evlerin çatıları ve yeşil alanlar beyaza büründü. Kar yağışını cep telefonuyla görüntüleyen Mehmet Albayrak isimli vatandaş o anları sosyal medya hesabından paylaştı.
Kaza, Tem Otoyolu Kaynaşlı mevkiinde bulunan dinlenme tesisi girişinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Ankara'dan İstanbul istikametine gitmekte olan Metin B idaresindeki otomobil, tesis girişinde yağmur nedeniyle biriken suya dalarak kontrolden çıktı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil, park halinde duran tırın altına girdi. Kazayı görenlerin yüz on iki acil çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine bölgeye ambulans ve güvenlik ekipleri sevk edildi. Kazada otomobil sürücüsü Metin B ile birlikte otomobilde yolcu olarak bulunan Esma B ve Seda B yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından Düzce'deki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı. Depremde evlerini kaybedip çadır ve konteynerlara yerleştirilen vatandaşlarsa zor anlar yaşadı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Adana, Osmaniye, Hatay, Kilis, Malatya, Elazığ ve Diyarbakır için sarı alarm, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman ve Şanlıurfa için turuncu alarm verip ve sel konusunda dikkatli olunması uyarısında bulunmuştu. Meteorolojinin uyarısı sonrası akşam saatlerinde etkisini artıran gök gürültülü sağanak yağış sonrası yağmurla birlikte ard arda çıkan şimşekler geceyi aydınlattı. Depremde evlerini kaybederek çadır ve konteynerlara yerleştirilen vatandaşlarsa zor anlar yaşadı. İlde kuvvetli yağışla birlikte yer yer kar yağacağı için sel, su baskını, yıldırım, buzlanma ve ulaşımda aksamalara karşı dikkatli olunması istendi. Gece saatlerinde etkili olmaya başlayan sağanak yağış sonrası selin vurduğu bölgelerde inceleme çalışması yapan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, meteorolojinin uyarısıyla yeni sel riskine karşı tüm araç ve ekipleriyle teyakkuz halinde olduklarını söyledi.
Akşam saat on dokuz otuz sıralarında hafif şekilde başlayan yağmur, gök gürültüsüyle birlikte sağanak yağışa dönüştü. Meteoroloji gün içinde yağmurun yağacağını açıklarken, AFAD da vatandaşları yaşanabilecek sel ve taşkınlar konusunda uyardı. Şanlıurfa Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere yerel yönetimlerde kentte yaşanabilecek olumsuzluklara karşı önlem aldı.
Vursun davullar sevdamızı deli deli, derdimin dermanı çaresi çok belli. Türkiye yüzyılı insanlığı.